Bahsedeceğim konu kubital tunel sendromu denilen ulnar sinirin sıkışması. Karpal tünel çok rastladığımız bir şeydir. Ondan da biraz bahsedebilirim ama ulnar tünel biraz daha az rastlanan ama daha önemli, şikayetleri daha yoğun olan ve tedavisi daha başka yöntemlerle yapılan bir sinir sıkışmasıdır. Kubital tünel dediğimiz dirsekten geçen ulnar sinirin, ki kola giden 3 tane büyük sinir vardır. Bunlardan bir tanesi ulnar sinirdir. Burada dirsekte medial epikondil denilen kemiğin iç tarafından arka tarafındaki bir tünelin içinden geçerken sıkışmasıdır. Yani karpal tünele göre, yani el bilekteki sinir sıkışmasına göre tabii daha nadir karşılaştığımız ama şikayetleri biraz daha yoğun olan, tedavisi biraz daha zor ve genelde cerrahiyle sonuçlanan bir olaydır. Şimdi karpal tünelle ulnar tünelin arasında ne fark var? Ulnar tünelde sıkışan sinir, ulnar sinir, karpal tünelde sıkışan ise median sinir denilen daha büyük bir sinir. Karpal tünelde genelde yoğun aktiviteye bağlı meydana gelebilir. Mesela işte uzun süre bilgisayar kullanımı veyahut da işte ağır işte çalışma gibi, işte çekiç sallama, tornavidayla fazla uğraşma gibi veyahut da işte tarım işi yapma, çapalama gibi üst üste tekrarlayan hareketlerde daha fazla karşılaştığımız bir problemdir. Ulnar sinir ise direkt darbelerden meydana gelebilir. Mesela işte bu ulnar sinir çok yüzeyel bir sinir olduğu için direkt bir yere çarpmayla meydana gelebilir. Bazen kırıklar sonrasında işte dirsek çevresi kırıklar, yıllar önce geçirilmiş olan bir dirsek çevresi kırığının zaman içerisinde bu siniri tünelde sıkıştırmasıyla meydana gelebilir. Ulnar sinir bir de bazen aynı pozisyonda sabit bir şekilde durmayla da meydana gelebilir. Mesela uzun süre televizyon seyrederken veyahut da televizyon karşısında uyumanın şu şekilde yapılmasıyla, yani dirsek bükük, el bileğe yaslanma suretiyle ulnar sinirin kronik dönemde uzun vadeli bir şekilde yavaş yavaş sıkışmasıyla da meydana gelebilir. Ulnar tünel sendromunun, kubital tünel sendromunun belirtileri nelerdir? Yani tipik olarak her sinir sıkışmasında olduğu gibi öncelikle uyuşma çok tipiktir. Uyuşma serçe parmak, 5. parmak ve 4. parmağın yarısında, yani şu yarısını etkileyen bir uyuşmadır. Çünkü diğer parmaklar sinir beslenmesini median sinirden aldığı için ulnar sinir sıkışmasında sadece 5. parmak ve 4. parmağın yarısı, 5. parmağa bakan yarısı etkilenir. Bir müddet sonra Ağrılar meydana gelebilir. Yani ilk başta uyuşmayla başlar ama daha sonrasında ağrılar meydana gelebilir. Ulnar sinirin motor beslenmesi el bilek seviyesinden ayrıldığı için genelde motor kayıp meydana gelmez. Yani parmakların hareketinde bir güçsüzlük veyahut da tutmayla ilgili bir sorun meydana gelmez ama çok ileri evrelerde veyahut da Guyon kanalı dediğimiz bu kanaldan hemen sonra meydana gelen sıkışmalarda bazen motor sinir de etkilenebilir. Ve bu da aynı şekilde güçsüzlüğe ve bir şey alıp tutarken düşürmeye neden olabilir. Ama en tipik bulgusu sinir sıkışmasının, ulnar sinir sıkışmasının en tipik bulgusu uyuşmadır. Bu uyuşma bazen geceleri daha fazla hissedilir. Bunun sebebi de geceleri aynı sabit pozisyonda uzun süre durmaktandır. Onun için yani gece tipik uyuşma bulguları mevcuttur ulnar sinir sendromunda da. Nasıl tespit edilebilir? Hasta zaten kendisi anlatır, ifade eder. Sinir sıkışmasının trasesine uyan şekilde uyuşmanın meydana gelmesinden. Ayrıca EMG bize bunlarda çok yardımcıdır. Çünkü EMG sonuçta objektif bir testtir. Bu sinirdeki iletim hızının yavaşladığını, hatta bazen tamamen kesintiye uğradığına dair bulgular verilebilir. Bazı durumlarda bu tünelin içerisinde, ulnar tünel dediğimiz tünelin içerisinde kistler oluşabilir. Bunun için aniden meydana gelen ulnar tünel sendromlarında, sıkışmalarında EMG'den başka MR da çekilebilir. Yani burada bir yer kaplayıcı lezyon var mıdır yok mudur diye bunu görmek için. Bunlar tespit açısından önemlidir. Tedavisi nedir? Şimdi karpal tünelde biz genelde işte el bileklik veririz. Hemen acele etmeyiz. İşte B vitamini takviyesi, ödem giderici ilaç tedavisi, bunlar hepsi rahatlatıcı özelliği nedeniyle karpal tünelde işe yarayabilir ama ulnar tünelde bunlar maalesef çok işe yaramaz. Ulnar tünelin özelliği nedeniyle yüzeyel bir sinir olması, bir kemik tünelin içinden geçiyor olması, yani bir bölümünü kemiğin oluşturan bir tünelin içinden geçiyor olması nedeniyle konservatif tedaviye çok iyi cevap vermez. Onun için ulnar sinirin tedavisi %80-90 oranında cerrahi tedavidir. Çünkü öbür türlü tedaviler zaman kaybı, olayın daha da kötüleşmesi, uyuşmanın artması nedeniyle eziyetin daha da fazla artması nedeniyle yani pek denenen yöntemler değildir. Onun için ulnar sinir tedavisinde, sıkışmasında tercih edilen tedavi yöntemi genelde cerrahi.